Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Minhaç hadis kitabında yirmi ikinci bab yirmi ikinci bölümdeyiz. Rabbani hidayete daimi ihtiyaç. Yani daima Rabbimizden gelen bir yol göstermeye muhtacız. Hidayet ve basiretin anahtarları. Nasıl bir hidayete ulaşacağız? Nasıl bir basirete ulaşacağız? Bu anahtarı nerede? Müslümanın devamlı şekilde Rabbani hidayete muhtaç olması babı diye de tam tercümesi. Konuyla ilgili ayetler var. Konuyla ilgili hadisler var. Hadisler genelde dualardan seçilmiş özellikle. Ayetler üzerinden hemen okumaya başlayalım inşallah. Hidayet yolu bulmak demek. Allahu Teala bize şirkten tevhide, küfürden imana yol gösteriyor. Sonra bu yolu bulduğumuzda ise günahlardan, hatalardan, yanlışlardan doğrulara, sadakate, ihsana, hayra, iyiliğe, birre yollar öğretiyor. Kocalığın yolu, babalığın yolu, komutanlığın yolu, tüccarlığın yolu ve git git bütün hayat yolları, yani ulaşmam gereken salih amelin bütün biçimlerini Rabbim bize öğretiyor. Düşünmeyi, kavramayı, kalpte hissetmeyi, zihinde oluşturmayı, sonra bununla bir hayat inşa etmeyi hem bireysel olarak hem toplumsal olarak Rabbim öğretiyor. O öğretmezse biz yolu bulamayız, yolu bilemeyiz. İnsan kendi aklıyla ya da akıllar toplamıyla, ona bütün cinlerin akıllarını da ekleyelim hatta, işte yapay zekalar, zekalar, kurgu zekalar koyun yanına, insanın bulabileceği hidayet, yol buluş ancak parantez içi bir yol buluştur. Yani doğum ve ölüm arasında ve maddi alanda. Oysa Allah göklerin ve yerin Rabbidir, gecenin ve gündüzün Rabbidir. Varlığın başlangıcında O var, O ezelidir. Varlığın bitiminde yine O var, ebedidir. Zahir olan ve batın olan Rabbimiz Teala'dır. Gaybı bilir ve şuhudu bilir. Bütün bilgiler onun elinde, kontrolündedir. Dilediğine dilediği şekilde bu bilgiyi aktarır. Bu bakımdan onun bilgisi olmaksızın bütün bilgiler eksik, yarım, hatta hiçtir, yoktur, batıldır, iptaldir. Bu bakımdan Allahu Teala'nın bilgisine muhtacız. Onun gönderdiği bilgi Kitabullah, o bilgiyi bize getiren Nebiyullah. Bu iki bilgi kaynağıyla birlikte olmak bizim aklımızın gereğidir. Akıl o zaman gerçekten bir bilgeliğe ulaşır, bilgeliğe ulaşır, ferasete ulaşır. Kalp o zaman gerçekten hisseder, anlar, vicdan vicdana dönüşür. Şimdi Rabbim bunu anlatıyor. Kâle Allahu Subhanahu ve Teala وَمَنْ يَعْتَصِمْ بِاللّٰهِ فَقَدْ هُدِيَ اِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ.
Kim Allah'a sımsıkı bağlanırsa kesinlikle o doğru yola iletilmiştir. Yani imanla bu dediğim bilgiyi ben kalbimde iyice hissedersem, yani bilginin kaynağı Allah'tır. Her şey ondan gelir. Rızkın kaynağı Allah'tır, hidayetin kaynağı Allah'tır der kişi bütün benliğiyle Rabbi tanır, bilir ve ona bağlanırsa Allah onu mutlaka hidayet yollarına iletir ve kesinlikle bozulmaz, kokuşmaz, kaybolmaz. Direkt bütün hayatı güzel olduğu gibi sonu da cennet olur, hedefe ulaşır. Kul innallah yudillu men yeşâ ve yehdi ileyhi men enab. De ki diyor yine Peygamberimize Rabbimiz Teala Sure Ra'd'da, dileyen sapar. Yani kim dileme, dilerse sapmayı Allah onu tamam buyur git nereye sapacaksan yolun işte burası. Ama kim de inabe eder, bağlanır, Ya Rab, Ya Rab deyip çözümü onda bilirse Allah ona hidayet eder. Allahu yeştebi ileyhi men yeşâ ve yehdi ileyhi men yunib. Aynı konu bu Şura suresinde Allah dilediğini seçer peygamberlerinden ve kullarından ve kendisine yöneleni doğru yola iletir. Evet, bütünüyle seçme hakkı Rabbimizindir ama kul Rabbim deyip Allahu Teala'ya yönelirse de Rabbim onu seçecektir. Nitekim şu ayet Ankebut suresinde وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا وَاِنَّ اللّٰهَ لَمَعَ الْمُحْسِنِينَ. Bizim uğrumuza cihad edenler var ya, biz onları mutlaka yollarımıza ileteceğiz. Şüphesiz Allah mutlaka iyilik yapanlarla beraberdir. Şimdi cihat bütünüyle hayatın gayret olması demek. Hayatın Allah için çabalanması anlamına geliyor. Bütün hayatım, gözüm, kulağım, burnum, boğazım fedakarlıklarımla dolu olacak. Malım, mülkümü ben Allah yolunda rahatlıkla harcayacağım. Beden ve malda tümüyle karışanımın Allah olduğunu bilecek ve İslam'ın yüceliği uğrunda zaten yüce olan bu dinin kulaklarda, gözlerde ve kainatta, yeryüzünde etkin ve egemen olması için gayret gösteren kimse, böyle cehdü gayrette olana, cihad edenleri Allah yollarımıza diyor iletiriz. Yollar öğretir Allahu Teala. Şimdi Medine toplumu rençberdi. Evet, yani kavgaları vardı, savaşları vardı. Hani tam bizim şu anda yaşadığımız gibi e, yani silahsız, kavga dövüş bilmez, e, sadece işte trafikte kavga etmeyi bilen türden insanlar değillerdi. Bunlar elbette kılıçları, kalkanları, okları, mızrakları kenarlarında duruyor. Hayatları o, o şekilde devam ediyordu ama neticede rençberdiler bunlar. Öyle savaş teknikleriyle donanmış askeri işte eğitim alan insanlar değillerdi. E, Mekkeliler tüccardı. Onların da durum böyleydi.
Sürekli hareketli, aktif bir toplum, uyuz bir toplum değildi genelde ama nihayetinde onlar öyle doğuştan savaşçı falan yetiştirilmiş bir toplum olmadığı halde bakıyoruz cihat alanına, cihada çağrıldıklarında, kılıçlarını kaptıklarında, oklarını kullanmaya başladıklarında her birine Allahu Teala yollar öğretiyor. Onlar yep, yepyeni imkanlar elde ediyorlar. Bir köle Bilal'in değişimini görüyoruz. İşte çoban Abdullah Mesud küçücük birisinin Ebu Cehil'in kafasını kestiğini görebiliyoruz. Şimdi sadece cihadı savaş olarak değerlendirdiğimizde bile Allah ne yollar öğretiyor insanlara. Ticaret için de durum böyle. Düşünün, sadece paradan puldan anlamayan bir adam üç beş yıl paranın pulun içine konduğunda nasıl enteresan bir kapitaliste dönüşüyorsa bir takım yollar buluyor kendine. Üçkağıtın yollarını buluyor, işte ne takla atmanın yollarını buluyor, siyasetin içinde kıvraklaşan insanlar, kime nasıl davranacağını öğrenen, herkesi idare eden tipler, bunlar nasıl öğrenilecek? Sen hangi yolun mücahidiysen, hangi yolun cihadındaysan, hangi yolda gayret gösteriyorsan o yol sana açılıyor, o yolla ilgili bilgiler de sunuluyor. Allah yolunda, Allah'ın dediği bir hayat için çabalayanlara da Allah yollarını öğretir. Kadın, Müslümanca bir kadınlığı, erkek Müslümanca bir erkekliği, ana baba Müslümanca bir ana baba oluşu, evlat Müslümanca bir ana babaya itaati, evlatlığı öğrenir gibi. Yani hidayet, imana giriş, imandan sonra çabalama, çabaladığı her bir alanda da Allahu Teala'nın ona yollar öğretmesi, artırması, kapılar açması, yeni imkanlar sunması demektir. Allah muhsinlerle beraber, yani cömert olan, yani güzel ahlaklı olan, yani Allah'ı görüyormuşçasına yaşayan kimseleri Allah böyle imkanlandırır. Kul de ki, hazihi sebili, işte bu benim yolumdur. Yusuf suresinin son ayetlerinden bütün bir sure anlatılıyor ve Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem bu söz söylenmesi isteniyor bütün Mekkelilere. Görüyor musunuz? İşte şu Yusuf'un yaşadığı hadise, hikaye ve ondan çıkacak sonuç bu benim yolumdur. Bu cennet yolu, Kur'an yolu, bu yol peygamberlerin yoludur. Bu bizim yolumuzdur. Allah'a giden ve ben ona çağırıyorum. Ed'u ilallah. Hem de o yol ki ben ve bana tabi olanlar basiret üzere aydınlık bir yol olan bu Allah yoluna çağırıyoruz. Ed'u ilallah ala basiretin. Yani aklı başında olan, şöyle insafla düşünen, vicdanla düşünen, aklını düzgün kullanan, hani diyorlar objektif falan, her insanın anlayabileceği yol bu yoldur, doğru yoldur, cennet yoludur. Ben ve bana tabi olanlar, Müslümanlar, biz bu yola çağırıyoruz. Yolumuz bu. Şimdi bu gayretin içindeyiz.
Bu çabanın içerisinde olacağız. Hidayet için çırpınacağız. Allah yollar açacak bize. Bazen duvar oluyor. Kapılar olmuyor. Geçemiyoruz. Labirentte kalıyoruz. Şaşkınlaşıyoruz. Ne yapacağız? Nereye gideceğiz diye. İçinde bulunduğumuz toplum İslam'ın etkin ve egemen olmadığı bir toplumsal yapı. Bütün işte kurumlarıyla, kuruluşlarıyla şaşkınlığa düşüyoruz. Yani burada bir İslam'ı nasıl gerçekleştireceğim? Böyle bir ekonomik hayatın içerisinde, faizin ciddi egemen olduğu bir toplumsal yapıda, eğitimin pozitivist, rasyonalist olduğu bir toplumsal yapıda, hayatın demokratça yaşandığı, siyasetin öyle işlediği, kapitalist liberal ekonominin hayata egemen olduğu bir toplumda ben nasıl bir Müslüman birey olarak kendimi ifade edeceğim, bir toplum için nasıl neler yapabilirim diye dertleniyor, bazen tıkanıyoruz, ne yapacağımızı bilemeyebiliriz. Oysa olmam gereken şey Allah'ın kitabının önüne gitmekten başka bir şey değil. Kitabullah benim elimden tutar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleri bana yardım eder. Hikmet ve basiret elde ederim ve yolu bulurum Allah'ın. Çünkü Yusuf Aleyhisselam tek başına kuyulardan, zindanlardan çıktı ve müşrik bir toplumun içerisinde Müslümanca bir duruş sergiledi ve Allah ona dünya gücünü nasip etti. Öyleyse biz işi Allah'a bırakıp şu duaya varıyoruz. Ali, Hazreti Ali'den gelen bir rivayet. Efendimiz diyor ki, Allah'ım bana hidayet ver ve o yolda başarılı kıl. Ya Rabbi bana hidayet ver ve o yolda başarılı kıl. Sonra diyor ki Efendimiz, hidayeti doğru yola iletmesi olarak anla. Başarılı kılmasını ise bir okun tam hedefine isabet etmesi gibi olduğunu aklından çıkartma. Yani Allah'tan hidayet istiyoruz, bu doğru yolda olmak. Allah'tan başarı istiyoruz, bu da okun hedefe ulaşması, tam on ikiden vurmak anlamında. Rabbimizden biz bunları istiyoruz. Yine Abdullah İbni Mesud'dan gelen bir dua, Peygamberimizin yaptığı. Allah'ım senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği isterim. Ya Rabbi senden hidayet. İhtiyaçlarımız bunlar. Elbet çok ihtiyacımız var. At, araba da isteyeceğiz Rabbimizden. Ev, bark da isteyeceğiz. Yemek içmek de isteyeceğiz. Eş, çocuk da isteyeceğiz. Sağlık da isteyeceğiz ayrı. Ama kafayı takmamız gereken maddeler bunlar. Hidayet. Doğru yolda olmadıktan sonra bize verilen dünya ne önemi var? Takva, Allah'a karşı gelmekten sakınıp hayatı Allah'la birlikte düşünmek. İffet, haramlardan uzak, namussuz bir hayatı yaşamadan afif bir şekilde kimsenin haramına el uzatmıyoruz, göz, göz uzatmıyoruz, gönül uzatmıyoruz, kulak uzatmıyoruz. Böyle bir hayatı istiyoruz Rabbimizden ve gönül tokluğu. Çünkü asıl zenginlik gönül zenginliği, gönüldeki tokluktur. Çünkü gönlü aç olanın bütün zenginliğe ulaşsa bile her zaman içi fakir kalacaktır. Yoksulluk onun içinde oturmuş, onu kemirmektedir. Varlık oysa yürektedir.
Yine Ebu Zer'den gelen bir rivayet. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şöyle aktarıyor. O da Rabbimizden aktarıyor. Ey kullarım, ben zulmetmeyi kendime haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. Öyleyse ben kimseye zulmetmiyorum, siz de zulmetmeyin. Müslümanım diyen kimse zulmetmeyecek başkasına. Artık birbirinize zulmetmeyin. Kullarım, benim hidayet ettiklerim dışında hepiniz sapıtmışsınız. O halde benden hidayet dileyin ki sizi doğru yola ileteyim. Hak nedir? Hakkı Allah'tan öğreniriz. Haksızlık nedir? Onu da o tarif eder ve ondan kaçınırız. İşte her şey, bütün bilgiler böyledir. Abdurrahman bin Avf aktarıyor Ayşe annemizden. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gece kalktığında namazda hangi dua ile başlardı diye sordum. Ayşe anamız dedi ki gece kalktığında namazına şu dua ile başlardı. Allah'ım, Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in Rabbi, gökleri ve yeri yoktan var eden, gizli açık her şeyi bilen, ihtilafa düştükleri hususlarda kulların arasında sen hükmedersin. İhtilafa düşülen şeylerde şeyde beni izninle hakka ulaştır. Muhakkak ki sen dilediğini doğru yola iletir, iletirsin. Sürekli hidayet Allah'tan, bilgi Allah'ın elinde, aklımızı başımıza getirecek olan bilgi Rabbimizde ve onun kitabında. Son söz, son hadis yine Hazreti Osman ama başka bir Osman. Bu Osman bin Ebu'l As ve Kays kabilesinden bir kadın sahabeden rivayet edilmiş bu rivayet. Allah'ım günahımı hatayla da ya da kasıtlı şekilde işlediklerimi affet. Günahımı hata ile ya da kasıtlı işlediklerimi affet. Ya da şöyle, Allah'ım beni doğru yola iletmen için senden hidayet istiyorum. Nefsimin şerrinden sana sığınıyorum. Son duayı bir daha okuyayım. Allah'ım beni doğru yola iletmen için senden hidayet istiyorum. Kendimin, nefsimin şerrinden, kötülüğünden de sana sığınıyorum. Amin. Ve sallallahu ala nebine Muhammed. Allah'a emanet olun.